Peşimden mi geldin sen benim?
Sen de inat etmeyip arabaya binseydin bu kadar yolu yürümek zorunda kalmazdın Zeynep.
Ya Ahmet, ben sana söylemedim mi gelme diye? Söyledim. Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Bırak artık git. Bırak peşimi, rahat bırak beni ya.
Ya bak ayıp oluyor ama Zeynep. Hangi kadın kocasına bu kadar sert davranır ki?
Ahmet sen beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun? Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Bak sen benim kocam değil, katilim olacaksın ha, ben sana söyleyeyim. Çık git buradan çabuk.
Tamam, tamam hayatım sakin ol, tamam. Tamam dediğin gibi. Merak etme dediğin gibi. Ben kimseye söylemeyeceğim evlendiğimizi, tamam? Ama sen de ne bileyim yani biraz mantıklı ol. Daha ne kadar saklayacağız ki evlendiğimizi? Nasılsa duyacaklar. Yani sen ben de yaşamaya başlayınca...
Ahmet sus. Sus ya. Annemin çantası bu.
Bir şey mi oldu yoksa Nefise anneye? Ha? Tamam sen burada dur bekle ben bir...
Dur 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 ben bakarım.
Hayır Zeynep saçmalama. Hırsız falan olabilir. Sen anahtarını ver bana. Evin anahtarını ver. Evet.
Allah'ım ne oluyor ya? Ne oldu?
Evde kimse yok ama ev derli toplu. Hırsız falan değil yani.
Zaten hırsız olsa çantayı böyle niye bırakıp gitsin bir şey? Ahmet bir şey oldu, kadına bir şey oldu. Telefonu burada arayamayacağız. Ne yapacağız ya? Oğlum nereye götürdüler oğlum? Oğlum kurtaramadım ben. Nerede polis, nerede? Biri yardım etsin beni ne olur.
Haber verdik bacım. Merak etme sen.
Oğlum
Şimdi gelirler.
ben kurtaramadım. Ay nereye götürdüler oğlum seni? Ne olur. Ah, ha, geldi mi?
Açılın bir, açın.
Sizin mi çocuğunuz kaçırıldı?
Evet benim oğlum. Benim oğlum 17 yaşında bir çocuk. Öyle bir tane siyah araba geldi içine adamların. Oğlum kapılar götürdü. Kurtarmaya çalıştım. Arkalarından yetişemedim bile.
Plakayı gördünüz mü?
Yok plaka falan görmedim ben, böyle hepsi siyah giymiş adamlar vardı. Arabada simsiyah, camları bile simsiyah.
Plakayı gören var mı?
Yok, göremedik, göremedik.
Tamam, bir anons geçelim bakalım. Beykoz Kavşak'tan ayrılan siyah cam filmli bir araba aranıyor. Bir çocuk kaçırılmış.
Yardım edin.
Bırak! Ya bırak, ne yapıyorsun? Bırak!
Çek ellerini.
Canının yanmasını istemiyorsan sessiz olacaksın.
Çocuğu ara yollardan eski depoya götürün.
Tamam efendim.
Sonra dediğimi yapın.
Anlaşıldı efendim.